Evet, hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar bir teorem var ki bir üçgensel bölgenin alanını o üçgensel bölgenin çevrel çemberinin yarıçapıyla hesaplamamıza yarıyor. Şimdi illa duymuşsunuzdur. A çarpı B çarpı C çarpı bölü 4R diye bir formül illaki duymuşsunuzdur. Şimdi arkadaşlar ben buraya bir üçgen ve bu üçgenin çevrel çemberini çizdim ve bazı uzunlukların, bazı açıların isimlerini yazdım. Şimdi karmaşık duruyor ama şöyle anlatayım. Bir çevrel çember çizdim ve o çevrel çembere bir üçgen monte ettim. Bu monte ettiğim üçgen tabii farklı olabilirdi. Buraya yatık olabilir, buraya yatık olabilir. Tabii de fark etmez bu. Şimdi herhangi bir üçgen aldım. A köşesinin gördüğü kenarın uzunluğuna A dedim. B köşesinin gördüğü kenar uzunluğuna B diyeceğim. C köşesinin gördüğü kenar uzunluğuna da şuraya C dedim. Arkadaşlar şimdi burası çemberimizin merkezi. Burası çemberin merkezi ise AC doğru parçası ne olmuş oldu? Bu çember için bir kiriş olmuş oldu değil mi? Kiriş olduğuna göre merkezden kirişe çekilen dikme o doğru parçasını o kirişi ikiye böler. Bu sebeple burası B bölü 2, burası da B bölü 2 uzunluğunda olmuş oldu bu noktaya göre. Arkadaşlar şunu da biliyoruz ki bir çevrel çemberde çevre açı buradaki merkez açının yarısı kadardır. Yani burası eğer teta ise merkez açı aynı yayı gören merkez açı 2 teta olmalı. Burası arkadaşlar birbirleriyle eş üçgenler. Doğru. Niye? Hipotenüsleri eş. Diğer açıları da eş tabii ki. Bu sebeple burası da teta, burası da teta, 2 teta, burası da teta olmuş oldu. Buraya teta'yı yazdım, A yazdım ve bu üçgenin arkadaşlar yüksekliği de h olsun dedim. Tabii BC kenarına göre. Şimdi tüm uzunlukları yazdığıma göre şu şekilde bir bağıntı çıkabilir. Şöyle diyelim. Alan ABC eşittir A çarpı H bölü 2. Doğru mu? A çarpı H bölü 2. Güzel. Arkadaşlar şimdi hem buradaki teta'dan hem de buradaki teta'dan sinüs teta değerlerini yazmak istiyorum. Sinüs teta, buraya E noktası diyelim. AEB üçgenine göre arkadaşlar H bölü C. Doğru mu? Doğru. Arkadaşlar buradaki üçgene göre burası O noktası, burası da D noktası olsun. DOC üçgenine göre de sinüs teta B bölü 2 bölü R'den B bölü 2R. B bölü 2R. Arkadaşlar şuradaki eşitliğe bakmanızı rica ediyorum. Buradaki eşitlikten H ne çıktı arkadaşlar? B çarpı C bölü 2R mi çıktı? Arkadaşlar H'ı gidip buraya yazarsanız da alan ABC'nin A çarpı B çarpı C bölü 4R, R de o çemberin özür diliyorum, o üçgenin çevrel çemberinin yarıçapı olmak üzere böyle bir formül bulmuş olduk. Bu çok estetik. Ben bunu zannediyorum ki My Matematik 3'te gördüm Mustafa Hoca'nın kitabında. Siz de oradan bakabilirsiniz. Herhangi bir üçgensel bölgenin alanını hesaplamak için o üçgensel bölgenin kenarlarını ve çevrel çemberinin yarıçapını bilmemiz yeterliymiş. Hiç açı falan bilmemize gerek yok. 3 kenar ve bir de çevrel çemberin yarıçapı bana yeter. Aslında bu formül estetik değil. Niye? Çünkü 4 tane veriye ihtiyaç duyuyor. Değil mi? A, B, C. 3 kenarı da bileceğiz. Bir de çevrel çemberin yarıçapını da bileceğiz. O şekilde bulabiliyoruz. Mesela A çarpı B çarpı sinüs teta bölü 2. Hani sinüsle alan formülü daha estetik. Çünkü 3 bilgiye ihtiyaç duyarak yapıyor. Bu 4 bilgiye ihtiyaç duyuyor. Bu şekilde söyleyeyim. Yani dik üçgen olduğu zaman zaten A, B, A çarpı B bölü 2 direkt 2 bilgiyle bulabiliyoruz. Bundan sonraki videoda da size sadece 3 kenarı, sadece 3 bilgiyle nasıl bir üçgensel bölgenin alanını hesaplarız bunu anlatmak istiyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.